Merhaba arkadaşlar, Sazan T V ekranlarına hoş geldiniz. Sleeping Dogs'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben arka arkaya oynamaya devam ediyorum. Sizler bu bölümleri hadi ama ona basıyorum. Bazen basmayacağı tutuyor. Ee, üç dört gün arayla falan seyrediyor olacaksınız. Bu bölüm son bölümümüz olur mu bilmiyorum. Ben oynamaya başladığımda herhalde üç bölüm falan sürer diyordum ama belki dördüncü bölüme sarkar. Aa, bu kim?
You ready?
Yes.
Now I'm gonna put a tracking device on you. I should be able to follow you wherever you go.
Okay.
Şu katuş, Katuşka'yı kurtaracağız da kurtaramadık
You nervous?
A little.
daha hala.
Look, I'll be behind you the whole way.
Thanks, Wei. I really appreciate the help. I know Katushka will too. Nobody else there looks out for girls like us. It's good to know we have you on our side.
Tamam, teşekkürleri sonra yaparsın. <coughs> He.
This your friend?
Uh-huh.
Senin arkadaşın mı?
I told her you'd help her sort out that immigration problem.
Evet.
Oh yeah, we'll sort that out. Come on, honey.
Ne yaptık kızı? Ha, fotoğrafı çek. Kaçırılmanın fotoğrafını çek. Evet. Kızı kaçırıyormuş gibi galiba fotoğrafını çektik. Şimdi <clears throat> bunda ne yapacağız? Ya motosiklet niye verdi ki? Ben motosikleti sevmiyorum. Çünkü bir yere çarpıyorsunuz. Anında uçuyorsunuz hemen. Aha, daha çarpmadan kaldırıma takılıp uçtum gördüğünüz üzere. yirmi saniye mi? Neyse, zamanında yetiştim. Hızlı ama şey, dengesiz. Buradan nereye yetişeceğiz? Lan bir, bir dakika. Ya yapma bunu, yapma bunu. <clears throat> Yukarı mı sola mı? Yukarı. Yetişemeyeceğim. Yetiştim. Ups. Allah. Yetiştim. Bir sonrakine. Ah, ona da yetiştim. Lan geri geri. Ah.
<coughs> İşte motosikleti bu yüzden sevmiyorum. Geri gitmedi. Arkadaş. Ha ay Allah'ım. Şey. <coughs> Tamam, onu göndersin. Fotoğrafı da çekmeden kaydetmiş. Çok hız yapmaya gerek yok. Dengeli gitmek lazım. Tamam. <coughs> Nereye götürdüğünü takip edeceğiz. Eyvallah. Ya kamera açıları lütfen, lütfen zorluk çıkarmayın. <coughs> Hayır. Trafiğe girdik işte. Kötü bu. Oradan devam edeceğiz. Güzel. <gasps> Aa, yanlış yere girdim. Buradan mı girecektik? Ya yapma bunu. Kamera açısı seni var ya. Hadi ha gayret. Buradan nereye? Ha, botun görünmesini bekle.
The hell?
Get, o, get a bot.
Damn, Ileana, where the hell'd you go?
<coughs> Lan atla. Heh. Bu bota bin.
Hey, what are you doing?
Botunu aldım. Çaldım. Hırsızlık yaptım. Süre var mı? Yok. Swim. Sudan. Hayır hayır. Sudan. Suyun içinden nasıl gidiyoruz? Gidemiyoruz herhalde. <coughs> Heh, geldiler. İlyana'yı bul. Kızcağızı yem olarak kullandık ya. <coughs> Uuu. Bir sürü kız var burada. Ulan Çin. Ulan Hong Kong. Sen ne pis bir yersin. Uuu, silah var millette. Heh. Space değil ya. Şu yukarıdaki silahı nasıl alacağız? Heh. Yaralandık biraz ama. Kim konuşuyor? <coughs> Bir saniye geleceğim oraya. Oo, bu silah daha iyi. Hayır hayır hayır. Lan bıçak değil. Çok güzel silah vardı. Hay Allah'ım ya. Silah bıraktı. Gerizekalı. Bıçak aldı eline. Bıçağı nereden çıkardıysa bıçak falan yoktu halbuki. Eğilirken silahla eğildi, kalkarken bıçakla kalktı. <coughs> Şu kapının arkasındalar ama. Evet. Ha, şuydu benim silahım. Almak istediğim. Kim? Kim? Arkamda. Yuh. Line kapının arkasına saklanmış. Şimdi kızları mı kurtaracağız?
I'll get you out of here, all right? Relax.
Yeah, we're okay. Can you get us out of here?
Maybe. Give me a second.
Evet. <coughs> Sen içeri girme. Kızları dışarı çıkar. Şimdi ha.
You're not like the others, Wei. There's something about you.
You better keep a low profile for a while.
Wei is the most decent gangster I know. I told you he would save us.
Evet, kahramanız, kurtardık kızları.
We snatched up Fisherman Lai and his entire gang, plus twenty-two women they were holding in two other locations. This is one of those cases nobody was paying attention to.
Bu başka yerlerde başka kadınlara da rastlamışlar galiba.
If you hadn't acted, every one of those girls would have been forced into prostitution.
Onları da her onları da herhalde pol- polis kurtardı.
Or worse. You made a real difference, Officer Shen.
Onları da Allah kurtardı.
That's the last file I have open. I won't need you again for a while. Keep safe, Wei. And good luck.
Aa, bu son dosyaymış galiba polis için. Evet, dosyalar kap dosya kapandı. Başka polis dosyası kalmadı. Şimdi son triad dosyamızı yapacağız. Silah atmaya silah silah at diyor ama silahımız yok ki zaten. Şimdi buradan Jade Statue'ye gitsek mi? Gidelim. Son e, eğitim eğitimimizi de alalım. Öğrenmediğimiz bir dövüş tekniği kalmasın. <coughs> Şşt, dur, dur. Kamyon. Pardon arkadaşlar ya. Hastayım. Fena derecede. Öksürmeye henüz başlamamıştım ama galiba ufaktan başlıyorum. Niye daracık daracık sokakları gösteriyorsun bana? Ben bu arabayla geliyorum diye özellikle bana gıcık mı yapıyorsun? Zor sığıyor araba.
Oh. Burada. <coughs> Ön taraftan gelseymişim daha kolay gelecekmişim. Arkadan dolaştım. Son heykelciyi de koyduk ve
I found one of your statues.
Monkey.
tamamladık. on iki tane hepsi.
This is the most powerful move of all. Pay attention.
Evet. Bunu da yaptık, bunu da yaptık. Bir tek bu kaldı. F artı left shift. <coughs> Most powerful.
Pay attention. I'm ashamed to call you a teacher.
Oh.
Your failure is truly breathtaking. Faster! Harder! I'm, I'm embarrassed for you. My shame at your performance grows by the minute. How can we learn when you provide such weak opportunities? The ancestors are surely laughing at my failure to properly. You have fought with such towering ineptitude.
Ha, kırmızıyken yapacağız bunu.
Have you been drinking?
Ha, anladım. Olay güzel.
Ugly!
Evet. Evet, çok güzel.
It's been a pleasure to work with a student as skilled as you.
Budur. Kırmızıyken yapacağız. Tam vuruyorken yani. Normalde sadece shift'e basıyordum.
I have to say I find
F ile beraber shift'e basıyoruz.
troubled.
Why, Sifu?
I have given you powerful tools. If they are not used well, surely I bear part of the responsibility.
You're wrong. You're not responsible for me. Each of us eventually answers for our own actions.
And when your journey is over, will you be ready to answer for what you've done, to live with it?
Yes, I will live with it. Because when I'm done, it won't just be me who has to answer.
Be careful, Wei. Those who seek justice are at the greatest risk of losing sight of it.
That's a nice saying, Sifu. But if I let that stop me, there won't be any justice at all.
Ödül açılmış. Martial Art School. Teşekkür ederiz. <coughs> Şimdi sadece yeşil görev kaldı. Burada bir yerde otopark vardır ya. Şurada karşıda yemekçi var. Yemekçi abi. Benim bir karnımı doyurun.
Thank you for coming. You like some tea?
Herbal tea. He.
Good luck, Wei.
Bitkisel çay içeceğiz.
The boss are watching.
Neyimizi geliştiriyor bitkisel çay içmek? E olmadı. İçmedik.
Hey, 歡迎啊，young man. I'm grateful to have helped.
Allah Allah. Demek ki ihtiyacı yok. <clears throat> Saçma ama. Buralarda bir otopark. Şu arabalar park etmiş yol kenarına bak. Güzel güzel. <clears throat> Hangisini alayım? Bu dandik. Bu ondan dandik. Karşıdakiler de dandik. Ya hepsi dandik. Al bir tanesini. <clears throat> Buried Alive son görevimiz. Canlı canlı yanmak. Buried Alive. <coughs> Bayağı uzak ya. Bakalım kumda iyi koşuyor mu bizim araç? <coughs> Eğer şu gittiğimiz son görev kısa bir görevse bu bölüm biter. Yok, uzun bir görevse bu bölümü kesip iki bölüm halinde yayınlayabilirim. Allah, motosikletteki adam mefta oldu. <coughs> How?
Normalde buradan gösteriyordu. Buradan gidelim. <coughs> Yan görev var ama uğramayacağım ona. Yan görevlerin çoğunu yaptık ama bayağı bir yan görevde kaldı. Çünkü çok var. Zaten şeyler bu trade, uyuşturucu <clears throat> yani drug bir şey görevleri vardı. Onların çoğunu yapmadık. Bir on tane falan yapmışızdır ama çoğunu yapmadık yani. Hop. Hop. E, eve geldik. <clears throat> Burası bizim evimiz. Değil mi? Evimiz diye hatırlıyorum.
You got a lot of nerve after that shit Pendrew pulled at the funeral. What, he sent you to finish the job?
Pedro doesn't know I'm here, all right? I'm completely violating protocol. Look, I never wanted you for this job because of what Dog Eyes did to your sister and how you handle things in San Francisco. But you've done better than anyone could have expected. I can only imagine the pressure you must have been under.
Don't get sappy on me now, Raymond.
Wait, you crossed Pendrew, right? He's cut you off, and this is your last chance to come in clean.
What? But what's he gonna do, arrest me? Call me a rogue cop? Look, I need you to be straight with me. Is he gonna blow my cover?
Look, I don't know what he'll do. Not anymore. Wait, just come back with me now. You're a good man. We can fix this. Smooth it over with Pendrew.
Jackie, not now. I'm busy.
Ney?
We have your friend, so listen very carefully. You'll receive our instructions. Follow them if you want him to live.
Jackie kaçırıldı şimdi de. Birilerinin elinde.
Look, it's Jackie. I need to go.
Wait. Wait!
Artık polisi de sallamıyoruz. Polis galiba tamamdır artık hani falan diyor bize. Hani yaptın yapacağını diyor. Biz hayır daha bitmedik. Ucuna geldik. Asıl büyük vurgunu yapmadık falan diyoruz zannedersem. <coughs> Uyduruyor da olabilirim bunları. <laughs> Yaparım yani. Hops. Hop. Vay güzel koştuk. Hop. iki yüz elli metre ya, oraya koşarız ya. iki yüz elli metre dediğin hemen şurası. <coughs> Çünkü araba yok. Araba bulana kadar şimdi oraya gideriz. Oo. Buradan.
Hello. <coughs> Hong Kong'da kızlar teklif ediyormuş arkadaşlar. Oo. Kavga dövüş.
Hold it right there. Head him down, New Shoes.
Try anything and your friend dies.
Herhangi bir şey yapmaya kalkarsan arkadaşın ölür dediler. O yüzden dalmadık. Dalamadık. Üstümüzü arıyorlar. Silah yok.
He's clean.
<coughs> Silahlar burada.
Where's Jack?
Temiz. Jackie.
Go ahead. It's down there.
Jackie nerede? Devam et. Merdivenlerden aşağıda. Ha şey. Down there. O şuradan aşağıda. Gene merdivenler varmış tabii. Bir tuzağa gidiyoruz. Bir pislik bir şeyin içine gidiyoruz ama bakalım.
Where's Jackie?
Jackie nerede?
Dumb as you look.
Jackie hain çıkıyormuş.
嚟啦，瞄準！
Çok şaşırırım ama artık bu saatten sonra bek...
Kill him! You know we're not letting you out of here.
Ah dur tamam.
等我話你知咩叫眼前一黑啊！
Hadi. Öğrendim ben. Ne yapmam gerektiğini öğrendim. Ha ha ha. Hadi. Ha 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 ha. Oğlum ne yapmam gerektiğini biliyorum artık. Dövüş sanatının son numarası bu. Son teknik. En son teknik. Al sana. Hep aynı şeyi yapıyorum. Hiç de karşı koyamıyorlar. Vay, çok güzel. Gelin sıradaki. Sıradaki.
我哋可以打贏㗎。
Hadi lan. Hiçbiri cesaret edemiyor tabii şimdi artık. <coughs>
That's for a moron.
Moron mu? Hadi. Hadi.
Don't be afraid of this idiot.
Hadi. Sevdim bu hareketi ya. En baştan beri olsaydı keşke. <clears throat> Bunda bile işe yarıyor bak. Süper.
Ah, bunu yapmayacaktın işte. Çok kızdım. Sağda solda bir sürü makine varmış aslında kafalarını sokabileceğimiz ama <clears throat> hiç gerek yok. Gel. Gel gel. Bu son adam herhalde. Aa, bu bundan kaçabiliyor. Vay. Ne yapacağız? Son numarayı biliyor demek ki o. Bu da öğrenmiş. Vay. Uh. Hala mı? Gel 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 gel. Oha. Göremiyorum. Ee, kaldır.
Where's Jackie?
Heh.
You're never going to find him!
Gel lan, gel lan.
Stop! Stop!
Hehehe.
Where's Jackie?
I don't know!
<coughs>
I don't know what they did with him!
What do you mean you don't know?
I was just supposed to kill you. I don't know anything about the other guy.
Yalnız bu adam iyi dövüşüyormuş abi.
Who does?
C Y, H and K's head enforcer.
How do I get to him?
I don't know. I only talk to him by phone.
You tell me, and I might let you live, you stupid fucker.
Nerede olduğunu bilmiyormuş. eighteen K götürmüş.
I only talk to him on my phone.
Sadece telefonla görüşmüş bu.
Here, take it!
Yani ya, telefonumu al. Telefonumdan öğrenirsin falan dedi galiba. Telefonunu mu aldık bunu şimdi? Evet, sinyali takip et diyor galiba. Yani hepsini hakladık. Vay be. Halbuki yukarıdaki adamlarda silah olsaydı üstümüzü ararlarken kafamıza sıksalardı bu kadar uğraşmazlardı. Bu niye yanıyor?
Gelin lan. Gel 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 gel. Son tekniği üstünüze deniyoruz. Ha, arkadaki araba mı patladı? Evet. <laughs> Oraya nereden geldi bilmiyorum. Ee, <coughs> bu bölümü burada keseyim arkadaşlar. Şu yeşil dalgalanan yuvarlağın içine önümüzdeki bölüm gireyim. <coughs> Ama onu da şimdi kaydedeceğim. Önümüzdeki bölüm son bölümümüz olacak. Gerekirse uzun tutarım. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.